Hepinize merhabalar. Bu videomda birazcık karışık şeyler. Hani belki araya video falan atarım. Hiç montaj ne yapacağım? Belki video kısa sürer, uzun sürer. Hiç takılmayayım, siz de takılmayın. Hani araya video koyarsam falan hani çok da şey yapmayın. Bu videomda How I Met Your Mother <laughs> İngilizcem yok. Annenizle nasıl tanıştığımı How I Met Your Mother diyeyim de artık siz hani telaffuzu şey yapın. Onu biraz konuşalım. Böyle birazcık eğlenelim, gülelim. Bundan sonraki video, hep sonraki videodan bahsettiğimi de fark ettim bu arada. Çok fazla sonraya ve geçmişe bağlı şeyler söylüyorum. Hayatım da böyle gerçi ama hani şu an artık değerlendirememek de üzücü. Bak konudan konuya atlıyorum bu arada niyeyse. Şu anda dizi konuşacağız efendim. Tekrardan hoş geldiniz. Evet. Bu dizi gerçekten çok çok uzun sürdü ve bu dizinin biraz duygusal şey de var. Çünkü benim kendi açımdan bu diziye başladığım zaman YKS'nin öncesiydi. Daha hani 11. sınıf sonu muydu hiç? Yani çok hatırlamıyorum. Çok fazla dizi değiştirdiğimiz için, izlediğimiz için, yarıda bıraktığımız için falan hatırlamıyorum ama biraz hatırladığım kadarıyla şey işte 11. sınıfın işte sonlarına doğru falan yine çalışıyordum ama yine dizi falan izliyordum. Sonra diziyi yarıda bıraktım ama zorunda kaldım. Bir de birazcık motivasyon olsun diye hani izlemek için, sonra izlemek için çalışırsın ya. O yüzden onu da konuşacağız bu arada. Neler ertelediğimi konuşacağız. O yüzden onu yarıda bırakmıştım. Sonra tabii sınav süresinde falan psikolojimiz bayağı bozuk. Belki şuraya bir fotoğraf koyarım. Sakal makal bırakmaya çalışmışım, o da olmamış. Çok böyle değişik bir ortam olduğu için ya insan şöyle 5 dakikalık video bile izlese, hani onun hayalini kursa o 5 dakikalık video sanki, yani şu anda mesela izliyoruz abi, saatlerce oturuyorum oyun oynuyorum. Saatlerce işte film, dizi, işte ne bileyim kitap falan okuyoruz zaten. Hani şey yok. O zaman çok istiyorduk ya. Ya 5 dakika dizi izle ya film izleyeyim falan. Çok fazla şey var. Değişik bir psikoloji aslında. Biz de belki sadece benim için de öyle olabilir bilmiyorum ama elinde bir şey yokken o şey daha mı değerli oluyor? <laughs> Allah bilmiyorum. Elinde bir şey yokken ama Değişik yani. Sonradan mesela şey yapmıştım. How I Met Your Mother'dan biraz gideyim, tamam. O YKS işte bitti serüven falan. Tekrar başladım. Hatta evet öyle yaptım. Başladım abi tekrar. Çok sardı. Çok güzel. Sonu kötü. Yani sonu güzel bitmedi bence. Yani sonu hatta sonlara doğru bence biraz şeye sardı. Böyle bir çıkmazamsı bir şey olmuş gibi. Sanki orada bir hata olmuş mu artık bilmiyorum ya da kafalar mı karışmış ama bence bir kere Barney, çapkın Barney, sevdiğim adam. Onun şöyle bir insan olup değişmesini isterdim. Ben kendi şahsım adına söylüyorum. Ama böyle olması da yine olurmuş da. Yani hiç olmayacak şey oldu ya. Gitti. Kızın adı neydi? Bak hep isimleri şuraya not alsam çok güzel olacak da unutuyorum sonra salak gibi kalıyorum. Abi o kızın adını unuttum da hani Ted'le birlikte sevmişlerdi. Ya Kanadalı abi çok da severim. Niye aklıma gelmedi? Neyse. İşte bence onun da hiç o evlilik süreci falan girmemeleri lazımdı. O biraz saçma oldu bence. Ya biraz da şey olmasını beklerdim ben. Çok böyle şey olsun, katı böyle kural, katı demeyeyim de sevgisiyle Barney'i büyüleyebilecek ve onun geçmişteki şeylerini, kötü travmalarını yok edebilecek bir kadın yani kadının onu bulmasını ve onu tamamen kendi isteğiyle, yani Barney ne oğlum konuşamıyorum. Barney'nin isteği olarak nasıl desem, mesela şimdi Barney çapkın falan ya, işte kafasında esince şeyler yapıyor falan. Travmatik bir adam. Bunun değişirdi. Kendisini değiştirebilirdi bence. Öyle düşünüyorum yani. Ama tamamen isteyerek. Yani dizide bir yer değiştirmeye çalışmıştı. Öyle değil. Tamamen isteyerek değişebilirdi bence. Bence öyle bir karakter olması lazımdı. Barney onunla evlenip bence çok güzel değişecekti. Sonra hani mutlu da olacaktı ama değişince. Ben öyle düşünüyorum. Finalde kitap fuarına Müfitcan abi de geldi. Müfitcan abinin de yani şeyini koyayım şöyle. Küçük videosunu çektim, onu da koyayım.
Yok yok. Zamanımız az, alkışlarla şey yapmayalım. Hani o da 30 saniye sürüyor falan. Yani toplayınca 3 dakika ediyor. Canım benim. Kim soruyordu? Evet, ben mikrofon getiriyorlar sandım, özür dilerim.
Merhabalar hocam. Murat Gönül Sosoru.
Mikrofonsuz bile sesiniz az geliyor ya. Sorun mikrofon.
Murat Gönül Sosoru.
Ha!
Mesleğinizde kaçıncı şiirdesiniz?
Kaçıncı?
Şiirdesiniz.
Şiirde. Abi ben bu demin öğrendiğim kıssayı öğrenince anlattım, bıraktım ben şiiri. Can Yücel'e bıraktım. Onlar ne yapıyor bilmiyorum yani. Duruyor.
Mesleğinizin kaçıncı şiirindesiniz?
İş yeri. Ha ben arkadaşlar evet ben sonradan fark ediyorum. Ben uzun Ya bir yerde uzun çalışmış. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yazarlık anlamında yani senaryo yazarlığı, sinema, dizi, yönetmen.
Finalde ya gidip de Ted'e başka bir kızın evlenmesi, Ted'in evlenmesi, kızın ölmesi çok saçmaydı abi. <laughs> Ya niye ölüyorsun sen ya? Öldüreceksiniz. Niye yaptınız yani? Bu şey bir dizi değil ki hani ölüm, kalım falan. Ne bileyim abi, öldürdünüz, çok saçma ya. Ben kıza da tam hani ısınmıştık. Aa tam Ted'e göre falan demiştik. Abi kızı öldürdüler. Çok garipti yani. Sonra yine şeyle hani anlaşma yapmışlar. Abi kızın adını niye hatırlayamıyorum ya. İşte anlaşma yapıyorlar. Önceden 35 yaş mıydı, 30 yaş mıydı? Geçince işte evleneceğiz. 35 miydi, 40 mıydı yoksa hiç hatırlamıyorum. Geçince evlenelim, evlenmezsek falan diye Ted'le bir anlaşma yapıyorlardı. İşte öyle. Ama işte anlaşma oldu ama Ted evlendi. Kadın öldü, ondan sonra oldu ya. Biraz ne bileyim. Bana garip geldi. Ama sonu bence daha iyi bitebilirdi. Öyle düşünüyorum. Çok hızlı anlattım ya. Bu kadar hızlı anlatmam <laughs> lazım. Ha bu arada spoiler içerir kardeşim. <laughs> Bittikten sonra spoiler. Aa, bunu şeye yazarım belki. En başı inşallah unutmazsam yazarım. Çok saçma olur. Düşünsene, hiçbir şey izlememiş adam. 8 sezon mu ne, onu anlattım. Bir de bir tane daha şey var benim için duygusal yanı. 2005'te galiba. 2005'te başlıyor ve ben o zaman daha doğmamışım abi. 2006'da doğdum ben. Çok garip ya. Çok yaşlanmışlar be. Yani insan harbiden onu izlerken mesela şey düşünüyor. Aa şurada ben doğdum falan. Hani şey yapıyordum kendimce. Aa şurada 2 yaşındayım falan. Öyle güzel oluyordu. Gerçekten 1 ile 10 arasında hani dizileri sıralasam ilk 5'e çok rahat girer. Belki birinci bile olabilir, zorlayabilir. Ama şimdi dediğim gibi diziyi izlerkenki atmosfer de önemli. Mesela ben o diziyi ailemle izlesem kesin birinciydi abi. Kesin net birinciydi ama mesela tek başıma izleyince daha bir farklı olay oluyor. Mesela La Casa de Papel'i ben annemle kardeşimle izledim ve La Casa de Papel normalde hani öyle aşırı üste koyduğum bir şey değil. Hani ilk ona girerdi tamam ama hani ilk 5'e girecek bir dizi benim için değildi ama onlarla ikinci izlediğimde çok mutlu olmuştum mesela. O ortamın değişikliği de önemli. Neyse bu kadar çok uzattım. Yine başka videoda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.